Sufle ve fırın kabı, on iki santim boyutunda, tanesi on beş lira. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde bir adet göbekli, bir adet kelepçeli, bir adet baton kek kalıbı bulunmakta, toplam iki yüz yirmi lira. Dijital baskılı koridor halısı, yüze iki yüz santim ölçülerinde, iki yüz kırk beş lira. Kütahya'dan altı adet seramik çorba kasesi seti, toplam yetmiş lira. otuz iki parça altı kişilik porselen kahvaltı servis takımı, toplam dokuz yüz doksan dokuz lira. İki katlı büyük metal patates ve soğan kovası, dört yüz elli lira fiyat. Fermuarlı peluş kışlık mont, X T'ye kadar beden bulunmakta, iki yüz on lira fiyatı. Kek fanusu, yirmi dört santim boyutunda, altmış lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Yedili porselen kapaklı kahvaltılık, yüz seksen lira. Ahşap kulplu metal tepsi, elli bir santim boyutunda, iki yüz yirmi lira fiyat. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Çelik makarna süzgeci, yirmi iki santim boyutunda, kırk lira. Desenli altılı pasta tabak seti, her biri yirmi santim boyutunda, toplam yüz yirmi lira. Çift kişilik nevresim seti, üç yüz lira. Arzum midi fırın, otuz beş litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Metal standlı yirmi birli baharat takımı, dört yüz lira fiyatı. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi on lira. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, üç yüz kırk lira fiyatı. Desenli ikili tepsi, altmış lira fiyatı. Plastik hazneli rende, kırk beş lira fiyatı. Arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Ahşap kulplu metal tepsi, elli bir santim boyutunda, yirmi dört lira. Döküm ızgara tava, yirmi beş santim boyutunda, üç yüz elli lira. Şafır on dokuz parça pasta servis seti, içerisinde altı adet servis tabağı, on iki parça çay bardağı takımı ve bir adet iki katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam iki yüz yetmiş beş lira. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, kırk santim boyutunda, sekiz yüz lira fiyatı. altı parça mutfak bıçak seti, toplam yüz seksen lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. altı adet boncuklu sunum kahve seti, toplam yüz kırk dokuz lira fiyatı. Philips elli inç Ultra H D Smart Deck T V, üç yıl garantili, dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. yirmi parça kutulu çeyizlik bornoz seti, iki yüz doksan dokuz lira. Küpeli on iki parça altı kişilik çay seti, kırk lira.
Altılı tatlı dondurma kasesi seti, otuz beş lira. Teflonlu ve delikli pizza tavası, yirmi altı santim boyutunda, yirmi lira. on adet karışık el örgü ipi seti, toplam iki yüz altmış lira. altı adet etiketli bambu kapaklı cam baharatlık, otuz beş lira. dokuz parça granit tencere seti, toplam altı yüz elli lira fiyatı. Yün örgülü altı adet pamuklu patik, toplam seksen lira. Sufle ve fırın kabı, on iki santim boyutunda, tanesi on beş lira. Çift taraflı ve soft yorgan, dört yüz elli lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, kırk santim boyutunda, altı yüz lira fiyatı. on sekiz parça desenli porselen yemek takımı, altı yüz seksen beş lira. Kek fanusu, yirmi dört santim boyutunda, altmış lira. Lava döküm yuvarlak tencere, yirmi dört santim boyutunda, beş yüz altmış lira fiyatı. Fakir markasına ait toz torbasız elektrikli süpürge, üç yıl garantili, bin dokuz yüz seksen lira. otuz parça altı kişilik kahvaltı takımı, toplam bin yüz lira fiyatı. yedili porselen baharatlık seti, iki yüz altmış lira. Karaca düdüklü tencere, altı litre kapasiteli, yedi yüz elli dokuz fiyatı. İki katlı büyük metal patates ve soğan kovası, dört yüz elli lira fiyatı. yirmi parça kutulu çeyizlik bornoz seti, üç yüz doksan dokuz lira. on üç parça baharat seti, arkadaşlar toplam iki yüz seksen beş lira fiyatı. Boncuklu altılı kahve yanı sunum tepsisi seti, toplam yüz yirmi lira. Lastikli halı örtüsü, yüz elliye iki yüz otuz santim ölçülerinde, üç yüz doksan dokuz lira. dört bölmeli tezgah üstü kaşıklık, kırk beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Desenli on sekiz parça meşrubat bardağı, yüz on lira. Kili banyo halısı, toplam yüz altmış lira fiyatı. Altılı cam ayaklı yaldızlı şekerlik, lokumluk sunumluk seti, yüz on lira. Melamin kek fanusu, otuz bir santim boyutunda, yüz kırk lira. Altılı çerezlik ve kahvaltı sunum tabağı, yetmiş lira. Altılı farklı renklerde, kadife ve nakışlı çeyiz havlu seti, yüz yirmi beş lira. Emsan markasına ait on sekiz parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam iki yüz altmış lira. on sekiz parça desenli porselen yemek takımı, altı yüz seksen beş lira. kırk dokuz parça kahvaltı takımı, toplam bin dört yüz elli lira fiyatı. on ikili erzak saklama kabı seti, yüz doksan beş lira.
Fırın seti, içerisinde iki adet büyük tencere tutacağı ve çift fırın eldiveni bulunmakta, toplam yüz on lira. Elektrikli kavurma sacı, iki yıl garantili, üç yüz seksen lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, toplam dokuz yüz lira. Mavi kapşonlu kışlık tunik, iki yüz yetmiş lira fiyatı. Karaca Zümrüt yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, bin iki yüz doksan dokuz lira. Porselen standlı yedi parça baharat takımı, üç yüz yirmi lira. on iki parça çini desenli ve porselen tabaklı çay bardağı seti, toplam yüz beş lira. İnsan krep tavası, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz on beş lira. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam otuz lira. Patates saklama kabı, on beş litre kapasiteli, doksan lira fiyatı. Emsan markasına ait on sekiz parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam iki yüz altmış lira. altı kişilik desenli kahve fincan takımı, yüz yirmi lira fiyatı. sekiz parça pasta servis takımı, toplam yüz yirmi beş lira. Lava döküm krep pizza ve pankek tavası, yüz yirmi beş lira fiyatı. üç adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, her biri on üç litre kapasiteli, toplam yüz seksen lira. on sekiz parça su bardağı takımı seti, toplam iki yüz elli lira. Elektrikli kavurma sacı, iki yıl garantili, üç yüz seksen lira. Silikon fırçalı cam yağlık ve sirkelik, otuz beş lira. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, doksan beş lira. Desenli iki tekerlekli pazar arabası, yüz doksan lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. beş bölmeli pratik içli köfte aparatı, on beş lira. Kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, iki yüz seksen lira. Çiğ köfte tepsisi, elli beş santim boyutunda, yüz yirmi lira. Şafır ikili kesme tahtası seti, toplam yetmiş lira. Üçlü doğrayıcı satır seti, toplam iki yüz yetmiş beş lira fiyatı. Lüks kahve fincanı seti, seramik porselen, yüz seksen dokuz lira. Döküm kek kalıbı, yirmi dört santim boyutunda, yüz lira. Dikdörtgen baskılı siyah tepsi, kırk beş lira fiyatı. Döküm kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz on lira fiyatı. Çift kişilik ve çift taraflı nevresim takımı, iki yüz doksan dokuz lira. yedi parça banyo seti, toplam üç yüz kırk dokuz lira fiyatı. Mutfak masası, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, altı yüz yirmi lira.
dokuz parça kahvaltı seti, toplam yüz doksan dokuz lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam seksen beş lira. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, kırk santim boyutunda, altı yüz lira fiyatı. on üç parça çini desenli renkli çay seti, toplam yüz seksen lira. Yünlü ev pandufu, otuz altı ile kırk dört numara aralığında bulunmakta, yüz on beş lira fiyatı. Çift kişilik saten nevresim takımı, dört yüz altmış lira fiyatı. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti, iki yüz altmış lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca markasına ait tost makinesi, iki yıl garantili, sekiz yüz elli lira fiyatı lira. Kare bölmeli ve kapaklı kahvaltılık seti, yetmiş lira. Yüzlü güveç tencere seti, toplam dört yüz kırk dokuz lira fiyatı. Karaca Bade ikili kesme tahtası seti, toplam yüz otuz beş. Katlanabilir düzenleyici saklama sepeti, yüz altmış lira. Hasır tepsi, yirmi dokuz santim boyutunda, yüz yirmi lira. yirmi dörtlü kare erzak saklama kabı seti, toplam yüz otuz lira. Emaye demlik, iki nokta dört litre kapasiteli, yüz elli lira. Kağıt topu yumurcak el örgü iplikleri, yirmi beş lira fiyatı. on ikili muffin kalıbı, on beş lira. Ocak üstü döküm tost makinesi, iki yüz lira fiyatı. Demir döküm ızgara tavası, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz doksan dokuz lira. yetmiş yedi parça on iki kişilik özel yemek takımı, yedi yüz elli lira fiyatı. Ahşap ikili merdane seti, kırk beş lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bambu kesme tahtası, doksan lira fiyatı. Desenli çerçeve, seksen lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. yüzde yüz pamuklu çift kişilik nevresim takımı, iki yüz on lira fiyatı. Mermer desenli ve kırılmaz camlı, üçlü zigon sehpa ve orta sehpa seti, bin doksan dokuz lira. Metal standlı yirmi birli baharat takımı, dört yüz lira fiyatı. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, sekiz yüz lira fiyatı. Açılabilir yemek ve mutfak masası takımı, içerisinde altı adet sandalye bulunmakta, toplam iki bin beş yüz lira. Berlin üç buçuk litre ve yedi litre kapasiteli iki adet düdüklü tencere, toplam beş yüz kırk lira. Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı, yüz yirmiye yüz seksen santim ölçülerinde, yüz altmış lira. Bambum üç bölmeli sosluk ve çerezlik, yirmi beş lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
Toprak tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz yirmi beş lira fiyatı. Çerezlik kaseler, tanesi altmış lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Karaca yedi parça baharat takımı, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çift kişilik nevresim takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. on beş cepli dolap içi çamaşır organizer, seksen lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Üçlü mini cam kavanoz seti, her biri on dört santim boyutlarında, toplam yirmi beş lira. on dokuz parça pasta servis seti, içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet çay tabağı, altı adet çay bardağı ve bir adet iki katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam iki yüz doksan dokuz lira.